Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta sizi eminim çok şaşırtacak enteresan yapı hileleriyle karşınızdayım. Eğer daha fazla bu şekilde farklı hileleri de kanalda test etmemizi isterseniz bu videoyu şöyle sağımdan dört bin like atmayı ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda bize bildirmeyi unutmayın. Lafı daha uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk yapı hilemizde biliyorsunuz ki neydi? Star Wars'tu galiba. Nasıl okunduğunu tam bilmiyorum, çaktırmayın. Ya Yıldız Savaşları var işte, şu Jedi'lar, Medaylar falan filan var. Onun bir tane içinde Master Yoda abimiz var biliyorsunuz ki onun yapısını yapabiliyoruz. Ve onun yapısını yapmamız için de bize gerekli olanlar şunlar. Hemencik şöyle bir ayarlayalım. Şöyle ilk önce koyacağız. Bak gene yanlış yapmaya başladım. Heh tamam. Böyle arkadaşlar gübre varinin etrafında iki tanecik, neydi bunun adı? Tuzak kapısı. Tuzak kapısını koyunca şöyle bir tane toksin elde ediyorsunuz gördüğünüz gibi. Toksin böyle hayata tutunmaya çalışıyor. Ne yapıyorsun dost?
Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun ya? Hemen hemen sinirleniyor ya. Çok kızgın abimiz. Neyse. Şimdi Tokzen'de çok bir işimiz gücümüz yok şu anlık. Boş verin, Tokzen'e çok bulaşmayalım. Çünkü Tokzen de diğer yapı hilelerini ayarlıyor.
Ne demek yok?
Oğlum bak sana güzel şeyler söylüyoruz, bir de yaranamıyoruz ha. Yapıştıracağım şamarı.
Kırarım burayı.
Tamam kır da çok da alanları kırma ya, boş ver. Git çimenleri kır.
Ha, iyi tamam.
Bak orada inekler var, onlara falan bulaş bence, boş ver.
He, iyi tamam.
Şimdi arkadaşlar yeşil boyayı koyup siyah boyayı koyuyoruz. Ondan sonra bunun yarısını böyle enteresan bir siyah boyayan bir şey vardı. Hangisiydi o? Tam olarak bu, aynen. Tamamdır. İlk önce bunu yapıyoruz. Daha sonra bunu tekrardan koyuyoruz ve ardından yeşil boyayı koyuyoruz. Yeşil boyayı koyduktan sonra şu şekli almamız gerekiyor. Bu şekli aldıktan sonra tekrardan yeşili koyuyoruz. Ve daha sonra şu dikdörtgen şeklini alıyoruz. Ardından arkadaşlar son bir tane daha yeşili kullanıp bundan da bu yeşili tekrardan koyuyoruz ve en sonda arkadaşlar bu açık yeşil flamo içinde bunu gelip bu ortada ortasında beyaz çizgi olanı aldıktan sonra da son olarak gelip kahverengi boyamızla da şunun yarısını boyuyoruz. Yok bir dakika, bu değil abi, diğeri. Heh, tam olarak bu, aynen. Bunu da alıp ardından bu şekilde koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar baya baya bence benziyor yani. Toksi ne dersin? Bence gayet de benziyor.
Bakayım.
Nasıl?
Bu mu Yoda?
Yoda'ya benzemiyor mu?
Yoda'ya ben daha çok benziyorum.
Şöyle dur bakalım. Evet belki ama en azından kanka yapı olarak bu kadar oluyor. Yani normalde arkadaşlar şu kısımları var ya, şu kısımları olmayacaktı. Şimdi arkadaşlar Yoda'mız bu şekildeydi. Burada da Tokzen Sünger Bob hazırlıyor. Şimdi Toksicim Sünger Bob'u yapıyorsun da arka plandan dolayı çok belli olmuyor. Ben hemen senin için şu arka planın rengini birazcık değiştireyim. Şöyle sarı beton koyalım.
Hımm.
Şöyle sarı betonlarımızı bir döşeyelim. Toksi sen bu arada birazdan yaptıklarını anlatman gerekecek arkadaşlarımıza. Haberin olsun.
Tamam, anlatırım.
Şöyle şunları doldurdum. Tamam. Şöyle enteresan bir arka plan hazırlasak olur. Şimdi ne yaptın kanka buraya? İki tane iskelet avcısını ha ittirdin galiba.
Şimdi bunları evet, bunları böyle şey koydum, fırlatıcı koydum.
Aynen.
Eee, bunların içine zırh <chuckles> koydum, ittirdim bunları.
Koyup ondan sonra ittirdin. Aha.
Sonra piston koydum. Eee, pistonlarla yani şuraya düştüler, sonra pistonlarla buraya ittirdim.
Aynen. Ha ittirdin, sonra üstünü kapattın.
Aynen, sonra üstünü kapattım. Sonra Sünger Bob zaten süngeri koydum.
Aha.
Pantolonunu koydum. Şimdi, eee, bunları da buna oturtturmak için sıkıştıracağım.
Sıkıştıracak mısın? Ha sıkıştır kanka.
Aynen.
Tamam burada seni izleyelim o zaman. Tamam bir tane sıkıştırdı.
Evet.
Oo iyi oldu yalnız ha. Vallahi hoşuma kaçtı bak.
Ya.
Şimdi şunlar fazlalık değil mi?
Şunları komple kırdık.
Aynen buralar tamamen fazlalık.
Aynen. O da fazlalık.
Ardından kanka ne yapıyoruz buraya? Galiba eşya çerçevesi koyuyorlardı.
Şöyle, şöyle.
Kol yapılıyor.
Eşya çerçeve koyuyor.
Çerçeve.
Ondan sonra bir tanecik kirpi balığı koydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Heh.
Şöyle.
Aynen, kirpi balığı. Al sana Sünger Bob.
Bence gayet de Sünger Bob oldu yani. Hem Sünger Bob'a benziyor hem bu da çok ucundan Yoda'ya benziyor bence ya.
<chuckles>
Çok ucundan yani.
Sanki.
Ya şu gözleri dediğim gibi kanka yanlış yaptım. O gözleri çizebilseydim yapabilecektim de.
He, evet, evet. Değil mi? Şunlar şöyle.
Maalesef ki neyse, yapacak bir şey yok artık, en azından bir şeylere benzetebildik. Benim bunları toksi puanım Yoda'ya on üzerinden beş, Sünger Bob'a on üzerinden dokuz. Yani göz falan eklemeyeceğimize göre gayet güzel olmuş. Tabi daha güzelini yapanlar mutlaka vardır ama yani iki tane blokla yapabildiğimiz bence en güzeli buydu.
Hımm.
Şimdi arkadaşlar bundan sonraki yapacağımız yapı da Baby Yoda'yı yapacağız. Şimdi buraya bizim bir tanecik askı almamız gerekli. Askıdan sonra e, neydi? Taş merdivendi galiba. Nerede o? Taş merdiven, taş merdiven. Ya nerede bu? Şöyle yazayım en iyisi. Heh, tamam. Taş merdivenimizi de aldık. Şimdi olayı anlatayım ben size. Onu da buraya yapalım hatta. Şöyle bir tanecik askımızı koyduk. Şöyle düz koyalım. Koyabildiğimiz kadar. Heh, tamam. Şimdi Yoda'mız burada. Yoda'nın kafasında arkadaşlar komutla alabiliyorsunuz. Bu komutu da açıklama kısmında bulunan Discord adresimizde isteyenlere atarız. Şimdi mekanımız bu şekilde hazırlandıktan sonra arkadaşlar bunun iki blok üstüne böyle geriye bakacak şekilde koyacağız. Şöyle kıralım. Şu geriye bakacak. Ardından şu da yukarıya bakacak şekilde koyacağız. Tamamdır. Buraya kadar gayet güzel. Şimdi Toksik, senin piston sistemini burada da kullanıyorlarmış, biliyor musun? Böyle kızıl taşları alalım.
Öyle mi?
Aynen kanka, burada da gene pistonlar kullanılacakmış. Şöyle bir tanecik aşağı. Şöyle hop, tam ikinci aşağıda yaptık. Şimdi ilk önce bunu ittiriyoruz. Sonra bunu ittiriyoruz. Ve daha sonra bunları kırıyoruz.
Tamam.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ama ters yap.
Bu niye olmadı? Sanırım ters yaptım, aynen. Tamamdır arkadaşlar, hatayı çözdüm. Meğersem askının altta bir tanecik kamp ateşi olması lazımmış. Toksi Allah'tan ki bazı şeyleri çok iyi biliyor. Oradan avantajlıyız. Şimdi bak gene yanlış yaptım bence, biliyor musun?
Ya, ya. Bozdun ya.
Gene mi bozdum ya? Hay Allah'ım. Ama şöyle en azından ucundan bozdum kanka. İyi yanından bakalım. Önce şunu, daha sonra şunu.
E? Hı hı.
Heh.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar hatayı falan Toksi'den fark etti. Artı olarak da şunları şöyle gördüğünüz gibi şuralarda hemencecik meşaleler var. Böyle meşaleler koyarak da kendisini kapatabiliyorsun. Toksi üstteki değil mi bak?
Evet, üstteki.
Tamam, ilk önce üsttekini sıkıştırdım. Bir de alttakini sıkıştırıyorum şimdi.
Tamam.
Bunu da sıkıştırdım.
Tamam.
Toksi kırıyorum. Heh, tamam, sonunda oldu be ya. Sonunda ya.
Oh be!
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da Baby Yoda'ydı. Bunu sakın evde denemeyin. Gerçekten on kilo ter attım sıcaktan ve stresten. Bunlarla çok uğraşmayın. Boş verin gitsin. üç tanesini bir şekilde hallettik. Şimdi şöyle üç tanesini de şöyle bir kapalı alan alalım. Şöyle bunlar dursun burada.
Hı hı.
Tamam. Şimdi Toksicim, bizim sırada yapmamız gereken de ne vardı ya? Raylı falan bir şeyler vardı. Enteresan şeyler bizi bekliyor şimdi, hazır ol. Şimdi arkadaşlar burada bir tanecik duvar koyuyoruz. Ardından iki blok üste koyacağız ve gördüğünüz gibi sistem tam olarak bu şekilde hazır. Şimdi şurada bir tanecik çöl zombimiz var ve bu çöl zombisinin adını da Dinnerbone yapıyoruz. Ardından bunu buna bindirmemiz gerekiyor. Şöyle birazcık uğraş gerektirecek bu. Toksi hatta vagonu bir tık ileriye koyalım kanka. Şunu şöyle yapalım.
Hıı.
Böyle ittireyim ben bunu.
Hıı.
Lan bastı gitti bu.
Allah'ım ya Rabbim dur. Şimdi şöyle koydum. Hadi. Ana vagon ittik yanlışlıkla. Şöyle koysak. Hadi bin ya.
Hadi be.
Ne uğraştık? Aha bi- yok lan, bindiremedim mi yoksa? Anlamadım. Bindi mi Toksi bu? Binmemiş.
Hayır, binmedi.
Dur dur. Kanka düz mantık, şimdi birazcık zor kullandıracağız. Başka çaremiz kalmadı.
Evet, evet.
Şimdi it bakayım. Hadi abicim. Buna mecburen binmek zorundasın artık. Bin bakalım. Hadi.
Binsene.
Oğlum bu niye binmiyor ya? Hepsi de ters ters geziyorlar. Baksana tiplere.
A!
Dur. Ha bindirdim. Hayır gitti. Kanka birazcık zor oldu ama bindirdim. Şimdi Toksicim şurayı bir kapatayım ben. Tamamdır. Vagon Toksic tam sen burada dur kanka. Tam şu olduğum blokta. Ben şuradan vagonu iteceğim, halledeceğiz olayı.
Hı hı.
Bir tur daha iteyim. Dur diğer tarafa doğru. Şöyle ucundan hadi ucundan hadi. Lan itil vagon.
Hadi be.
Ya ne uğraştırıcı çıktı ya. Dur. İttir kanka. Ha bindirdim tamam.
Aha!
Oh be oldu. Şimdi arkadaşlar sistem buraya kadar okey. Daha sonra bu bir dakika Toks şurada bir <laughs> şu fazlalıkları bir çıkartalım kanka. Baksana hepsi ters ters duruyor.
<chuckles> Harbiden ha.
Şimdi arkadaşlar gerekli eşyalarımızı bundan sonra tamamen dekorasyonunu ne görmek isterseniz abimizi böyle indirdik. Ardından böyle hatta bir dakika bunları köşelere koyalım. Şöyle bunlar köşeleri olsun. Bunlar da ortaları olsun. Şöyle bir merdiven sistemi yapacağız. Şöyle hop tamam. Bu merdivenimizi düzeltelim bir. Şöyle tamamdır. Gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun ne mantığı var diye sorarsanız abilerimiz bunu saat çakması gibi bir şeyler düşünmüş. Yani akrep ve yelkovan gibi düşünün bacaklarını. Bu hiçbir şekilde dönemediği için ve artık hiçbir şekilde saldıramadığı için de böyle istediğiniz yöne doğru bakarmış gibi enteresan bir saat yapmışlar.
Şey değil mi?
Ne o?
Kuzey Kutku Kutku yalnız kutbu.
Kutku, kutku. Aynen kutku kanka.
<chuckles> Kutbu. <chuckles> Güney Kutbu falan.
Kuzey Kutku'yla Güney Kutku işte. Onları falan gösteriyormuş gibi düşünebilirsiniz.
<laughs>
Bu da gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Hadi şimdi diğer yapı hilemize geçelim. Şimdi arkadaşlar bizim birazcık iskeleye ve çok azıcık da ladin tuzak kapısına ihtiyacımız var. Bu tuzak kapısını tamamen siz istediğiniz kadar değiştirip akvaryumunuzun boyunu da büyütebilirsiniz. Şimdi şöyle iskelelerimizi bir koyalım. Yalnız bunlar fazlalık oldu. Böyle fazlalık oldukça daha fazla fazlalık koymamız peki. Heh tamam. Şöyle tuzak kapılarınıza da istediğiniz şekli verebilirsiniz buradan yukarıdan. Şöyle hatta şunları düzeltelim de hepsi bizimkiler aynı hizaya baksın. Şimdi normalde arkadaşlar bu akvaryumu için su koymanız gerekli. Yalnız şöyle suyu koyduğunuz zaman altına veya üstüne gördüğünüz gibi bu su akıyor. Bunun akmasını önlemek için de arkadaşlar bizim bir tanecik hata ayıklama çubuğuna ihtiyacımız var. Onu da aynen şu komutla alabiliyorsunuz. Şimdi olayı anlatayım ben size. Şuraya arkadaşlar şöyle shift sağ tık yaptığınız zaman buradan birazcık kurcalıyorsunuz. Bakın birazdan karşımıza çıkar zaten mutlaka. Bottom true falan diyor. Abicim bunlar değil. Dönüş bakayım, dönüş. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle sol tıklayarak elinizde gereken şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Waterlog false diye bir şey var bakın gördüğünüz gibi. Şöyle false'ları yaptıktan sonra da buraya Allah yanlış yere koydum gene. Heh, yalnız çok fazla karıştırdım ortalığı, durun. Şimdi arkadaşlar hata ayıklama çubuğuyla bunlar bottom true, bottom false falan filan yazıyor. Buradan water neydi? Logged false değil de true'yu yapmamız lazım. Onun için de şöyle gördüğünüz gibi true'lara tıkladıktan sonra böyle suları halledebiliyoruz. Şu su fazlalıklarını da maalesef ki şöyle alttakileri bir şekilde kapatarak halledeceğiz. Toksi nasıl halledeceğiz bunları? Galiba gene süngerle başa döneceğiz.
Galiba evet.
Heh tamam. Şöyle şunu da süngerleyelim. Abicim bak gene bozuldu bu.
Hı, tamam hallettim Toksicim. Yalnız suyumuz heh, tamam kesilmiyordu bir an. Şimdi waterlogged true değil mi? Bu bayağı zor arkadaşlar. Bakın şöyle koyduk. Buna da koydum. Toksi ben koyuyorum şu an, bekle. Dur dur hiç elleme. O değil şu. Tamam. Şimdi şunun altından da waterlogged false almamız lazım. Yalnız bunu nasıl alacağım bilmiyorum. Neyse bizim akvaryumumuz iki katlı olsun. Boş verin gitsin. Şöyle waterlogged full true yapmalıyız. Ha tamam. Bir de şu da true oldu mu tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar akvaryumumuz hazır. Bundan sonrasını yapabilmemiz için de istediğimiz herhangi bir balıkları spectator modda bunların içine koymak. Şimdi şöyle hemencecik spectator moda geçelim ve daha sonra buraya summon tropical yazalım şöyle. Tamam. Bir tanecik de buraya çağıralım. Bakın gördüğünüz gibi alt katları doldurduk. Şimdi şöyle üst katlarını da dolduralım. Şöyle biraz yukarı. Şöyle hop tamam. Bir tane daha koydum. Şimdi şöyle yaratıcılığımıza geçelim. Toksi bak gördüğün gibi gayet güzel bir akvaryum ve içine de istediğin zaman girebiliyorsun bu akvaryumun.
Hımm.
Şöyle hayatta kalmayla girip üst katlarına çıkabilirsin. Yalnız şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Balıklar çıkamıyor. Siz girebiliyorsunuz. O konuda gerçekten çok avantajlı oldu. Şimdi Toksi benim buna puanım on üzerinden sekiz falan. Şunu bu arada puan vermedik, unuttuk bunu. Buna da on üzerinden puanım iki. Çok da mantıklı bir şey değil. Çünkü hele o zombi ters çevirmekle uğraştırmak tam bir ölüm işi zaten. Bunlar çok daha mantıklı. Gördüğünüz gibi en azından şirin ve gayet tatlı gözüküyor. Hatta bir tane akvaryumumuzun da suyu eksik kalmış. Şimdi arkadaşlar son yapı hilemizde de gördüğünüz gibi burada bir tanecik böyle dalga efekti yaratabilmemiz için kendimiz minik bir dağ hazırladık. Burada istediğiniz kadar suyu ayarlayabilirsiniz ve hatta çok istiyorsanız bunu kendiniz istediğiniz bölgeye de taşıyabilirsiniz. Şimdi şunları biz bir kıralım. Şimdi Toksicim olay şurada başlıyor kanka. Ben hemen şuradan yapayım bir. Ee, şöyle bunu üç blok yukarıda alsam şöyle tamamdır.
Hı.
Hatta şöyle yapalım. Hı, tamam oldu. Ardından kanka burası sörf tahtası, tamam mı abimizin? Buraya halıyla ne koyalım?
Tamam.
Beyaz halı, beyaz halı koyalım bunun üstüne. Böyle Allah bir dakika, beyaz halı olmuyor tabii, harika. Nasıl yaparız? Yapmayız. Böyle kalsın en azından, sörf tahtası da böyle olsun o zaman.
<chuckles>
Şöyle iki blok yukarıya çıkacağım. Şöyle bir alan yapayım. Ardından buraya bir tane askı koyacağım ki burada bir tane abimiz gerçekten sörf yapıyormuş görüntüsü olsun. Hatta bunu şuraya koyalım. Yanlış yere koyduk. Böyle hop tamam. Böyle abimizi giydirdik. Ardından arkadaşlar bu abimizi aşağı bir indirelim. Şöyle hop tamamdır. Daha sonra bunları da bu şekilde kırıyorum. Ve bakın gördüğünüz gibi abimiz sözde sörf yapıyormuş gibi gözüküyor. Bunu bir blok daha öne taşıyabilirsiniz. Ancak ben birazcık fazla sakar olduğumdan dolayı bunları yaparsak muhtemelen suyu bozarım diye böyle bir blok geriden yapmayı tercih ettim. Şimdi tekrardan son kez bir tur daha buraya bir duvar çekmeniz gerekiyor. Ardından şuraya bir tanecik çit kapısı ve daha sonra çit kapısını bastırabilmeniz için de birazcık gene o az önceki bizim piston sisteminden gerekli. Şöyle hemencecik kızıltaş bloklarımızı da alalım. Böyle kızıltaş bloklarını pistonların üstüne yerleştireceğim. Şöyle pistonu şey piston diyorum pardon. Bu şapka gibi şey şapka diyorum ya. Tuzak kapısını iki blok mu indireceğiz Toksi?
Sanırsam iki blok.
Ben bir üsttekiyle başlayayım olaya. Şöyle üsttekiyle bir indirdik. Aynen bir tur daha indireceğim. Tamam bakın arkadaşlar bu da oldu. Gördüğünüz gibi böyle kolluklarına takmış gibi bir tane abimiz surf yapıyor. Ve burada da istediğiniz gibi Toksi'nin de hazırladığı şekilde deniz şeklini dilediğiniz gibi verebilirsiniz. Benim de buna puanım on üzerinden dokuz.
Gayet de dekoratif gözüküyor mu? Gözüküyor. Yalnız şöyle bir durum var. Yani bunların keşke böyle istediğiniz gibi şekillerini falan değiştirebilseniz ve tuzak kapısını böyle açtığınızda da aşağı düşmemesi. Ben de böyle aşağı düşer diye zaten bir puanı oradan kırmıştım. Şöyle eşyalarımızı silelim. Eğer daha fazla bu şekilde farklı farklı yapı hilelerini kanalda görmenizi isterseniz de bu videoyu şöyle sağından like atmayı ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda bize bildirmeyi unutmayın. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Ne yapıyorsun balık adam?